Kesinlikle giyinmiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ceren çok büyük bir hayal kırıklığı olacak. Hep söylüyorum, hep de söyleyeceğim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dediğim gibi zararlı maddelere karşı sorumluluk alımı işleyeceğiz.
Jüri de bunu görecek. O halde seni kabine gönderelim Suzan.
Ve arkadaşlar yine her zamanki dediğim arkadan ses geldiği için özür dilerim. Şimdi videoya geçelim.
Çorapların çok hoşmuş. Gördünüz mü onları?
Arkadaşlar şimdi konu anlatımını izleyeceğiz.
3 renk adam Ama çoraplarımı çekmişler.
Zararlı maddelere karşı sorumluluk alalım.
Çoraplarım yine efsane.
Ailemizde ya da yakın çevremizde alkol veya sigara kullanan bireyleri uyarmalıyız.
İyi mi senin için? Benim için değil ama kızlar için giyebilirsin. Çok yukarıdan bakıyorsun ruh halinde.
Onlara bu maddelerin zararlarını anlatmalı, gerek yazılı gerekse görsel materyaller yardımıyla onları bu kötü alışkanlıklarından vazgeçmeye çalışmalıyız.
Takım elbisenin fiyatını öğrenebilir miyiz? Elbisemin fiyatı 885 TL.
Aşağıdaki sağlıklı kişilerde alkol ve sigara kullanan kişinin organları arasındaki farkları inceleyin.
Başka bir hediye seçtin mi peki? Yok, başka bir kıyafet daha değil.
Şimdi sağlıklı bir kişinin akciğeri, şunu bakın, sağlıklı bir kişinin akciğeri bu ama
Gidiyorum. Merhabalar, ben Gayrimeliyim dış sesçi. Üstümde tarçın rengi bir abiyem var.
sigara kullanan bir kişinin akciğerine bakın.
800 lira fiyatı var. Gayet seçersem aynı kendi renginde platformlu topuklu ayakkabı bulmaya çalışırım.
Burada tam ki kararmış. Burada gerçek bir akciğer görüyoruz yani.
Bulamazsam da kemer detayını ise gümüşle, yani lameyle kombinlerim.
Yani sigara önermiyorum. Yani aileniz içiyorsa onları bıraktırmalısınız bence. Çünkü çok kötü bir şey sigara kullanımda.
Ben geldim. Hoş geldin Rabia. Hoş buldum.
Arkadaşlar bekleyeyim, bir şey oldu.
İttifak yapıyorum.
Ben hemen onu yapıp geliyorum.
Fena durmuyorsun. Evet. Böyle çok güzel bir abiye var.
Geldim arkadaşlar.
İstersen ne olur yani.
Yapamadım maalesef ki, birazcık oldu. Şöyle yapmaya çalışıyorum, olmuyor. Gördüğünüz gibi.
Bu arada Birben ve Özde'nin arkadaşlığı hakkında ne düşünüyorsun?
Oluyor arkadaşlar, oluyor.
Yani şu an Birben'le Özde'nin sinirlenmeme geçmesi bana mantıksız geliyor.
Her neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Evet, benim Birben'e kırıldığım noktalar vardı ama onun da bana kırıldığı noktalar vardı ve biz de birbirimize uzak kalıyorduk.
Siz zaten anlarsınız diye umuyorum. Şimdi ne demiştik en son?
Burada hiçbir sıkıntı yok. Kimse bunu inkar etmiyor. Ama bunun üstüne tutup da Özde'yle bir arkadaşlık tribi atarsam ki bir ben normalde ne kadar sert bu konularda, ne kadar böyle sinirlenir biliyorsun.
Şimdi sigara kullanan bir kişinin akciğerini dedik. Şimdi şurada gördüğümüz şey ve buradaki.
Özellikle de Özde konusunda dün bayağı yeşilişlik yaptı ve Özde de aynı şekilde ona yeşilişlik yaptı.
Şimdi şu anda çizdiğim şey sağlıklı bir kişinin akciğeri.
Ben bayağı böyle oturdum, onların arkadaşlıklarını sahnesini izledim ve çok zoruma gitti. Ya böyle çok zor tuttum kendimi.
Arkadaşlar aslında böyle ayrık değil, birleşik.
Nasıl sindireceğim bunu bilmiyorum. Bu saatten sonra zaten bir benle toparlanmaz.
Şöyle yapayım ben. Umarım yapabilirim.
Yani bir güven eksikliği oldu bende. Ben böyle en ufak bir şeyde bir hafta bir ben ona bozulduğumda o tutup da Özde'yle arkadaşlık olmaz diyorsa zaten benim için iş bitmiştir.
İşte böyle birleşik. Şöyle komple yapayım. Normalde bu kahverengi işte, siz anlarsınız.
Onun için çoktan bitmiş.
Ama aşırı alkol kullanan bir kişinin akciğerine bakalım.
Çoktan bitmiş yani. Gerçekten şoktayım. Rabia'cığım, ben hiçbir şeyi bitirmedim, hiçbir şeyi başlatmadım.
Bu ne?
Ben hala olduğum yerdeyim.
Taş oluyor arkadaşlar.
Bu kadar basit bir mevzudan bitti diyebiliyorsan peşinden koşamam.
Taş, taş. Bakın birleşmiş. Onları göstereyim size.
Güle güle. Özde ve Birben ne alaka? Yani bu problemi de onlara nasıl yedireceğim bilmiyorum.
Her neyse devam edelim. Şimdi birinci sorumuzla başlayalım.
Söyledim zaten, eğer bir benle alakalı bir sorun Yapacağını ve planladığını, hatta bunun için bir defter alacağımızı daha haftalar öncesinde sen buradan gitmeden öncesinde söylediğimi sana hatırlatırım.
Geldim arkadaşlar. Şimdi Cenk'in babası sigara kullanmaktadır. Cenk 31 Mayıs sigara böyle okuyor.
Ses yapmana saygı duyuyorum dedi. Onun evdeyken her zaman herkese yaptığın gibi dinlemek istediğin kısmı alıp dinliyorsun.
Cenk'in babası sigara kullanmaktadır. Cenk 31 Mayıs sigarasız Dünya Günü sebebiyle babasını bu zararlı alışkanlıktan vazgeçirmek için bilgi kartlarını hazırlamıştır.
Dinlemek istemediğin yerlere de güle güle diyorsun. Bana da güler verir misin? Güle güle Rabia. Ben olsan da olmasan da burada tek başına güçlü bir kadınsın.
Kartlardaki bilgilerden doğru olanları işaretleyiniz diyor şimdi bize.
Neler geldi, neler geçti bu evden.
Ne diyor?
Ben buna da alışırım.
Havamı kirletme.
Başka bir çok güzel abiye giyin de azıcık moralin yerine gelsin.
Sonra duman adres sormaz ki. Duman adres sormaz ki. Beni de kendini de mutlu et.
Bir abiye denedim.
Sigarayı bırak, damarların kapansın.
Üzerimde yine benim vücut hatlarıma yakışan balık bir elbise var.
Arkadaşlar bekleyin, ben birazcık düşünüp geleyim.
Burası böyle volanlı.
Arkadaşlar bir iki dakika daha bekleyeceğim. Aslında arkadaşlar size şöyle gözüküyor. Hemen açılıyor. Ama ben düşündüğüm için birazcık uzun sürüyor, birazcık kısa sürüyor falan. O yüzden dedim. Şimdi düşünüp geleyim biraz daha. Geldim arkadaşlar. Şimdi düşündüm. Şimdi burada soruya tekrar dönelim.
Ama sen benim elime
Kartlardaki bilgilerde doğru olanları işaretleyelim. Şimdi burada havamı kirletme, sonra duman adres sormaz ki beni de kendini de mutlu et, sigarayı bırak, damarların kapansın. Şimdi havamı kirletme olabilir. Ben şöyle yapayım. Sonra duman adres sormaz ki olabilir. Sonra beni de kendini de mutlu et olabilir. Ama sigarayı bırak, damarların kapansın olamaz. Şimdi ikinci etkinliğe geçelim. Ve arkadaşlar çözerken arkadan ses geldiği için özür dilerim. Birisinin mesela annemin ya da babamın sesi gelmiş olabilir. O yüzden özür dilerim. Şimdi ben birazcık daha düşünüp geleyim. Geldim arkadaşlar. Şimdi soruyu okuyalım. Eski alkol bağımlılığına karşı alınabilecek bireysel önlemlerle ilgili aşağıdaki bilgi kartlarını hazırlamıştır. Kartlardaki önerilerden doğru olanları işaretleyin. Şimdi arkadaşlarını iyi seç var. Olumlu düşün. Alkole hayır demeyi öğren. Boş zamanlarını iyi değerlendir. Stresi yenmeyi öğren. Alkolün tüketilen ortamlarda bulunma. Şimdi biz bunları işaretleyeceğiz. Şimdi arkadaşlarını seç. Olur. Olumlu düşün. Olur. Devam edelim. Alkole hayır demeyi öğren olur. Boş zamanlarında iyi değerlendir. Olmaz. Stresi yenmeyi öğren. Olur. Şöyle yapayım. Şöyle şöyle hem.
Normalde bunların ikinizin planı olması lazımken tek başına hareket ediyorsun.
Şöyle sileyim.
Olayları buraya sürüklersen gerek var mı?
Alkol tüketilen ortamlarda bulunmam.
Yoktu. Ama böyle bir karar aldıysan ben de sana saygı duyarım.
Bu da olur şöyle.
Anketlerinde başarılar. Beni bol bol kombin sorarım sana.
Yani tek olmaz. O da boş zamanlarını iyi değerlendiriyormuş.
Bu anket olayında konunun bir benle hiçbir alakası yok.
Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Sadece ben geçen hafta geldiğimde canım sıkılıyor. Artık alışverişte böyle böyle şeyler yapacağım diye bir beni anlatmıştım.
Şöyle like çizebilirsem çizeceğim.
Onun da hoşuna gitmişti. Hiçbir şekilde beraber planladığımız bir durum yoktu.
Böyle oluyor. Tekrardan çizeyim. Hepsini bir sileyim.
Ama sanırım aramız bozulmaya başladı diye bunu bu şekilde söylemiş.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Gerçekten şu anda ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok şaşırdım. Bir benim ne amaçladığını ve ne planladığını önce bir kafamda düşüneceğim.
Orası zaten öyleydim.
Ondan sonra kendime bir rota çizeceğim. Ben sadece bu arkadaşlık bitti, normal bir şekilde yolumuza devam ederiz diye düşünürken bir ben garip yerlerden beni vurmaya başlamış.
Şimdi abone.
Bu hareketlerine devam ederse aynı şekilde benden de tavır alacak.
Başka bir şey deneyecek misin?
Ben kabine gideyim. Bir tane daha abiyem var. Onu deneyeyim, hemen geleyim, yoksa deneyeceğim.
Şimdi like çizeceğim.
Sen kabine giderken biz de Rabia'nın kombinine bakalım.
Korkuyorum.
Tamam, anlaştık. Yine çok güzel oldu. Bu renk bana çok yakıştı.
<laughs> Arkadaşlar.
Renk de çok güzel. Şu taşlarını beğendim. Kollarımı kapatmasını da beğendim. Genel olarak ben bu elbiseye bayıldım.
Bayılayım derken ayağına zarar vermemişsindir umarım.
Ayağımı çaktırmamaya çalıştım.
Böyle oldu arkadaşlar. Neredeyse kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.
İyi misin Rabia?